2018 yılı Kasım ayında ben rektörlük görevine başladım ve göreve başladığımda da kampüs alanımızın içerisinde tarihi geçmişi net olarak bilinmemekle beraber 700 yıl gibi bir geçmişi olduğu düşünülen ve aslında etrafında da 5000 yıllık Höyük ve Helenistik döneme ait kalıntıların olduğu ve bölge halkı tarafından Roma Hamamı, Kleopatra Hamamı ya da Roma Kaplıcaları olarak isimlendiren bir tarihi yapımız vardı. Maalesef bu yapı yıkılmaya yüz tutmuştu. Ama tabii ki biz hemen bölgemizin, yani İYTE'nin, İzmir'in ve Türkiye'nin önemli bir eseri olarak gördüğümüz bu yapıyı restore etmek üzere proje çalışmalarını başlattık. Tabii restorasyon projesini kendi enstitümüzün insan kaynaklarıyla gerçekleştirdik ve bu kapsamda da İnşaat Mühendisliği bölümümüzden Doçent Doktor Engin Aktaş ve Mimari Restorasyon bölümümüzden Profesör Doktor Mine Turan hocalarımız bu hamamın restorasyon projesini gerçekleştirdi. Tabii sonrasında da çok değerli valimize konuyu arz ettiğimizde valiliğin, İzmir Valiliği'nin finansal katkılarıyla restorasyon projesi başlamış oldu. 2020 yılının sonlarında başladığımız restorasyon projesini de çok yakın bir zaman önce ve aslına uygun olarak aslında Türkiye bir model restorasyon projesi olarak tamamladık. Tabii bu bölgeyle ilgili bizim ileriye dönük de planlarımız var ve bu kapsamda da Urla'nın, İYTE'nin, İzmir'in ve Türkiye'nin aslında önemli destinasyon noktalarından bir tanesi olma potansiyeline sahip bu kaplıcanın, bu hamamın restorasyonu sonrası etrafının da aslına uygun ve aslında bu bölgeye minimum en az etkiyle, en az modifikasyonlarla buralarda bir takım açık hamamların da, yani açık termal havuzların, hamamların ve bir takım sosyal kültürel faaliyetlerin de yapılabileceği bir etkinlik alanına dönüştürmek istiyoruz. Tabi bu da beraberinde İYTE'nin, Urla'nın ve bu bölgenin aslında insan çekimine de önemli bir katkı sunacağını ve geçmişten miras olarak aldığımız ve maalesef yıkılmaya yüz tutmuş bir tarihi yapının aslına uygun bir şekilde restore edilmesiyle korunması ve bizden sonraki kuşaklara da en iyi bir şekilde aktarılmasının önünü açmış oluyoruz.
Kayıyor mu taş?
Yok.
İyi.
Evet. Çok güzel. İlk önce şey ama aşağısı sıcak ben sana söyleyeyim. Oo, süper.
Oh, güzel. Sıcak su buradan kaynıyor.
Sıcak su. Bu
Buradan kaynıyor sıcak su. Şuradan. Bak elimin olduğu yerde.
şey soruyorum. Ne? Kontrol ediyorum. İyi bir kaplıca burası. Çok güzel bir kaplıca.
Evet, burası daha sıcak. Buradan kaynayan su daha fazla. Üste kadar ulaşıyor.
Ben doğma büyüme Urlalıyım. Her zaman buraya gelirim. Küçüklüğümden beri bu suya girer çıkarız. Bu suyun faydaları deri hastalıklarına, romatizmaya, kireçlemeye birebir olduğunu söylüyorlar. Biz de her zaman çocukluktan beri buralara geliriz. Bu hamama gireriz.
Burası çok eski bir değer ve denizin aşağı yukarı denizle birleştiği yer. Ama suyun hem tatlı hem tuzlu olması değişik bir anlam taşıyor ama sıcaklık 25-30 derece aşağı yukarı. Çok güzel, çok güzel bir restore edilmiş burası. Buradan Emeği geçenlere çok teşekkür ederiz. Biz zaman zaman, zaman içerisinde çok eskiden gelirdik buraya. Zamanla Kemal Ay arkadaşım, onunla beraber hafta sonları arada bir geliyoruz. Bu sudan faydalanıyoruz. Bu suyun insanlara faydası vücuttaki kireçlenmeyi, bazı hastalıklara iyi geldiğini söylüyorlar. Bu amaçla geldik. Bugün de dışarıda bir soğuk bir hava var dışarıda. Buraya girdiğim zaman hem içerisi sıcak hem de işte yani hiç üşüyecek bir durum yok. Zaten su sıcaklığı çok güzel. Bu kadar denizle birleşmesine dair, yan yana olmasına dair ama kaynak iki yerden kaynak var. Sıcak su geliyor, çok güzel.
Bölgeden geliyor.
Ama üşüme durumumuz kesinlikle yok.
Bakın şuradan büyük sanki böyle bir kaynak geliyor. Şöyle bu bölgede, tam bu bölgede.
Şuradan bir de şurası, iki yerden.
Evet.
Çok güzel bir su. Sıcaklık mükemmel. Dışarısı bu kadar soğuk ve içerisi harika harika, süper bir ısı var. Dediğiniz gibi 30 derece rahat var.
Bütün damarlarımız açılıyor. Bütün kaslarımız gevşiyor.